Bilgi ve bilgelik yolunun en önemli kuralı, zannettiklerimizle değil, kesin bilgilerle hareket etmek, bilgi ve haberi doğrulamaktır. Söylenen ve yazılanlara hemen inanmamak, doğru kabul etmemektir. Teoriler, gerçeğe kapı açmak için kazılan menfezlerdir.
Kardiyovasküler damar sertliği, kalp krizi, yüksek kan basıncı, obezite, MS, MD, ALS, karaciğer, böbrek, bunama, bağışıklık sistemi yetersizlikleri, ostreopoz, erken yaşlanma, erkeklerde prostat problemleri. Eğer sağlık probleminiz varsa büyük ihtimalle vücudunuz asidik olmaya başlamıştır. Vücut pH'in alkali olmasını sağlamaksızın vücudun kendini iyileştirmesi mümkün değildir. Vücutta asit oluşturan duygu ve düşünceler. İçimizdeki olumsuz duygu ve düşünceler, vücudumuzda yediklerimiz ve içtiklerimizden daha çok asiditeye neden olmakta ve ciddi hastalıklar için ortam yaratmaktadır. Öfkelenmek ya da kin tutmak ile asit içmenin vücuda etkisi aynıdır. Yüksek alkali oluşturan duygu, düşünce ve eylemler. Kahkaha ile gülmek, huzur duymak, güven, sadakat, minnettarlık, sevilmek, beğenilmek, aşk, neşelenmek, affetme duygusu, olumlu düşünmek, dostluk, arkadaşlık, kabul görme, yorulmadan yürümek, egzersiz, diyaframdan derin nefes almak, ibadet, dua etmek, nezaket, tatlı dil, takdir edilmek, dinlenmek, sevilen insanlarla vakit geçirmek, müzik dinlemek, şarkı söylemek, doğayla, bahçeyle, toprakla uğraşmak, umut, duyguları ifade etmek, paylaşmak, tensel dokunuş. Yüksek asit oluşturan duygu ve düşünceler. Öfkelenmek, kıskançlık duygusu, stres, korku ve endişe, şüphe, kaygı ve sinirlilik, acı, keder, uykusuzluk, aşırı yorgunluk, nefret duygusu, aşırı hırs, akciğer nefesi almak, hareketsizlik, huzursuzluk, olumsuz düşünceler, gürültülü ortamda yaşamak, sürekli somurtma, kibir, aşağılanma, alınganlık, düşmanlık, umutsuzluk, yalnızlık, ihanete uğrama, sıkıntıları paylaşmayıp içe atma.
Alkali asit dengesinin bozulması. Vücudun mineral ve diğer besinleri alma kapasitesini düşürür. Hücrelerdeki enerji üretimini olumsuz etkiler. Hasarlı hücrelerin onarılma kapasitesini ve yeteneğini düşürür. Vücudun detoks yeteneğini azaltır. Vücudu bitkin ve hastalıklara açık hale getirir. Asit ve alkali yiyecekler nedir? Yemek kimyasında her yiyeceğin pH değeri var. pH, bir sıvının veya maddenin ne kadar asidik veya alkalik olduğunu ölçmek için bir birimdir. 7.0 nötr. 7'den 0'a indikçe yiyecek daha asidik, 7'den 14'e yaklaştıkça daha alkalik oluyor. Örneğin misket limonunun oldukça düşük bir pH değeri var. 2.0 ve pH ölçeğine göre oldukça asidik. Limonlar 2.2 pH ile biraz daha az asidik. Yumurta beyazı pek asitli değil ve değeri 8.0 pH. Etlerde 7.0 civarında pH ile asidik değiller. Sebzelerin çoğu pH aralığının ortasında bir yerdeler. Örneğin kuşkonmazın pH'i 5.6, tatlı patatesinki 5.4, salatalığınki 5.1, havuçlarınki 5.0, bezelyeninki 6.2, mısırınki 6.3, domatesin pH'ları 4.0-4.6 arasında değişiyor. Armut 3.9, şeftali 3.5, çilek 3.4, erik 2.9. İdeal vücut kilosuna ulaşmada ve kiloyu korumada en önemli şey vücudun alkaliliğini korumaktır. pH'ınızı yükseltin. Kötü, dengesiz fast food ağırlıklı beslenen kişilerin vücutlarının pH'ının büyük ihtimalle 7'den çok düşüktür. Tüm hastalıklar ve yağlar asidik ortamda ortaya çıkmaktadır. O yüzden vücudumuzu ne kadar alkalik tutarsak o kadar az yağımız olur ve o kadar az hastalanırız.